Merhabalar arkadaşlar, ben Batu. Hepiniz hoş geldiniz Sweet Bonanza videoma. Bugün sizlerle birlikte bakalım kazanç elde edebilecek miyiz bilmiyorum ama şu Sweet Bonanza oyununu bir deneyeceğiz. Şöyle max bet'ten denesek mi? Yok, kırk iyidir. kırk binden deneyelim. Şans açık, bakalım neler yapacak. Erken free spin, en sevdiğim erken free spin abi. Haydi bakalım. Boş geçme ama bir şeyler de bize. kırk binden girmişiz abi. Haydi oğlum. Yani çok düşük, çok düşük. Abi yapma be. Yani kırk binlik spin sekiz bin almak da biraz zoruma gitti açıkçası. Şöyle bakalım. Ne var ne yok. Haydi oğlum. Vallahi patlatmasında sorun yok. Şu anlık bir problem yok ama bakalım. Bir daha alır mı bizi Filistin'e? O beni düşündürüyor. Genelde canlı yayınlarda falan da deniyorum abi. Sweet Bonanza oynanan bir oyun yani. Çok fazla öyle aman aman free spin yakalayamıyorum farmda. Bakalım burada ne yapacak? Ne güzel patlattım be.
Haydi oğlum. Oğlum çok iyi, at bir tane daha. Allah seni ne yapmasın. Çok güzel getirmiştin be. Harbi diyorum, çok güzel getirmişti. Çok muhteşem bir giriş olabilirdi yani. Ne yapalım? Şöyle satın alıp yapalım ya. on sekizden alalım hadi. Hadi bakayım. Ödersen seviniriz. Abi yani nasıl beceriyorsun kardeşim bu kadar boş geçmeyi ya? Bak ya, Allah için böyle bir şey yok. yirmi binden alalım. Ya bu kadar öldürmene gerek yoktu bizi. Vallahi diyorum sana. Bak kafadan yüz x'i boşa attı. Kafadan yüz x'i boşa attı. Allah seni kahretmesin. Sonra gitti yüz elli tambula dokuz x atıyor. Canım sıkılıyor abi. Zaten adam akıllı attığın yok şunları. Bari patlat. Patlat bize bir şeyler görelim. kırk beş kırk yedi x. yedi bin beş yüz yirmi. X güzel, takla kazancı düşük bu sefer de. Hadi bakalım sonumuz hayır olsun abi. Bak. Ya at hadi buraya at yüzü. At buraya at yüzü. Lan hadi lan. Ah be. Güzel, yine güzel. yirmi iki bin lira aldık ama yani atabilirdi ya. Güzel yerde. otuz bir bin altı yüz on lira aldık buradan. Şöyle bir arttırıma gittik. yirmi beş binden bir alalım. Muzlar geldi. Yapma lan.
on sekiz yirmi iki çarpan var. dört bin dört yüz. Of. Vallahi of. Ödemeler çok düşük abi. At hadi vur buraya. Çok güzelsin işte bu. otuz beş x var. otuz beş bin dört yüz otuz yedi buçuk. <laughs> Güzel kazanç. Hoşuma gitti bu. Oğlum bura da güzel lan. Harbi diyorum burası da güzel. kırk yedi çarpan var. otuz dokuz bin üç yüz altmış iki lira. Baba çok güzelsin. Çok güzel bir ödeme aldık buradan abi. seksen bir bin lira. Gayet iyi, gayet iyi. Devam abi, devam. otuz bine. Şu an karımızla bir satın alım yapıyoruz. Burada da artıda çıkartırsa güzel bir kar elde etmiş olacağız abi. Hadi bozma bizi. Devam et. Güzelsin oğlum. Var mı? İki tane yeşil. Yeşil at lan. Yeşil de gelsin be oğlum. Lan tek kaldı bak. Neyse güzel. otuz x'imiz var. yirmi bir bin yüz elli lira. Çok güzel. Temiz bir kazanç. Uzatma var mı? Yok. Sağlık olsun. Kötü ilerletmedi bizi. beş spinimiz daha var. Hadi oğlum. Boş geçiyorsun. Yapma be. Lan lan lan. Çarpan iyi de. Tumble yok. Ah be oğlum. Gel bakayım. Ya baba yine gitti yüz x ya. Baba niye yani? Niye yüz x sürekli gidiyor? Allah Allah. Betimize bak bir de. Yaptığı tumble'a bak. Şaka gibi.
on beş bin dokuz yüz altmış. Ya hadi oğlum devam et. Güzelsin. İşte şuralara bir yüz x falan atsam bize otuz bin lira ödese iyi olur <laughs> yani, severiz. Baba yedide kaldı bak. Muz da karpuz da erik geldi. Sadece erik geldi. on dört x. dört bin dört yüz seksen. Devam et, gözünü seveyim. Hadi öldürme bizi. Olur oğlum. At işte buraya. At şuraya güzel bir çarpan. Var mı devamın? Hadi oğlum. Lan be. Neyse. Neyse güzel. on altı bin beş yüz altmış. Zarar yok. Ufaktan bir karımız var. Zaten şimdi satın alımla da onu <laughs> kapatacağız. Şöyle bir gelsin. Şu an bu aldığımız free spin zararımız sadece. Hadi oğlum zarar ettirme ama bize. Betini öden kötü. Abi bu kadar rezil olma be. Abi şaka mısın ya? kırk beş bine direkt hiç etti ya. Sildi süpürdü ya. Max bet gel. Max bet hadi bak. yirmi yedi x var. Bak, betimize bak. Yaptığın tambura bak. Attığın çarpana bak. Baba yapma, ne yapıyorsun? Alo. Lan bize dalga geçiyor ya. Yemin ederim dalga geçiyor. At buraya işte. Lan at buraya işte be kardeşim. Allah Allah. Gel. Bir daha. Çok garip ödemeler yaptı. Çok garip ödemeler yaptı. Mor. Oğlum ya muz nasıl patlamaz?
Abi şaka mısın? Ne yapıyorsun? Abi kafayı yiyeceğim. Vallahi şu küsuratı da alıyorum. Küsurat olduğuna bakmayın. yüz elli bin lira zararımız var. Bunu da ödemezsek. Yani kardeşim müsaade et de bir oyun oynayalım ya. Ne dersin? Teşekkürler. Güzel. Gelir mi? Çarpı kazanmadı dedik ya. Sağlık olsun. Şöyle beş bin dört yüz altmış aldık. Haydi oğlum. Abi çok tuhaf, çok tuhaf. Yani hadi be oğlum. Lan devam et bari bir şeyleri de Allah seni kahretmesin be oğlum. Abi yeter. Yeter. Bu videomuz bu kadar olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.